Herkese yeniden merhaba, ben Gökçe. Bugün sizlere uygun fiyatlı ürünlerle, hatta Türkiye'de bulabileceğiniz ürünlerle bir makyaj hazırladım. Bilmiyorum, belki sevgililer günü makyajı olabilir. Gördüğünüz gibi hala yüzüm şiş. Bu durum biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz, ameliyattan dolayı böyle yüzüm şiş. İlk olarak hemen fondötenimle başlıyorum. Kullandığım ürün Revlon'un PhotoReady isimli fondöteni. Ben bu fondöteni gerçekten çok seviyorum. Yapısını çok ince ve doğal buluyorum. Bunu da güzelce fondöten fırçamla uyguluyorum. Bu arada her zamanki gibi kullandığım tüm ürünleri aşağıdaki açıklamalar bölümünden bulabilirsiniz. Daha sonra da yine üzerimden nemli bir süngerimle geçiyorum ve daha böyle doğal, daha iyi durmasını istediğim için. Maybelline Fit Me ile göz altlarımı kapatıyorum. Göz altlarım çok mor. Son zamanlarda <laughs> ameliyattan dolayı yine. Yine bunu da süngerimle güzel bir şekilde uyguluyorum. Ve bu Pastel Nude isimli far paletini kullanacağım. Bu far paletiyle aslında uzun zamandır bir makyaj videosu yapmak istiyordum. Kısmet bugüneymiş. İlk önce en açık rengi tüm göz kapağıma uyguluyorum ve böylelikle göz kapağımı nötrlemiş oluyorum. Ve çok güzel bir fikrim var aslında. Göz altlarını sabitleyecek bir pudranız yoksa açık bir farınıza da şu anda gördüğünüz gibi göz altlarınızı sabitleyebilirsiniz. Daha sonra buradaki en açık rengi alıyorum. Görmüş olduğunuz rengi <laughs> göz kapaklarıma geçiş rengi olarak uyguluyorum. Bir karıştırma fırçasıyla. Daha sonra bu paletteki en koyu kahverengini ilk önce göz kapaklarımın uç kısımlarına, daha sonra da iç kısımlarına uyguluyorum. Böyle çok geçişli, dağınık bir göz makyajı olmasını istiyorum. Daha sonra paletteki en açık rengi alıyorum ve gözlerimin tam ortasına uyguluyorum. Ve tekrardan bir karıştırma fırçasıyla karıştırıyorum. Bu arada birazcık daha yoğunlaştırmak istediğim için bir kat daha üzerinden geçiyorum. Sizler dilerseniz istediğiniz şekilde makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Daha açık, daha koyu veya daha hafif bir şekilde uygulayabilirsiniz. Aynı işlemleri diğer gözüme de uyguluyorum. Bu bir hata şu anda gördüğünüz gibi. Kapatıcımı sildim çünkü tozutma yaptı. Bulaştı. Tekrardan göz altlarıma bir concealer uyguluyorum. Yine Maybelline Fit Me. Yine tam göz kapaklarımın ortasına uyguladığım rengi bu sefer de göz altlarıma uyguluyorum. Maskarama geçti. Maskara olarak da bugün L'Oreal'in son zamanlarda severek kullandığım Superstar isimli maskarasını uyguluyorum.
Avon'dan bu üçlü hem allık hem highlighter hem de bronzer olan ürünü uygulayacağım. İlk önce bronzer rengini alıyorum. Biraz yanaklarıma kontür uyguluyorum. Ben kontürü çok seviyorum biliyorsunuz. Ama bugün biraz daha hafif bir kontür uygulayacağım. Hem cilt rengini ısıtmak hem de yüzümü darlaştırmak için. Maybelline'in bunu hatta Türkiye'den aldım ve bu allığı çok beğendim kızlar. Gerçekten çok güzel bir allık. Bu pembiş rengi de yanaklarıma uyguluyorum. Kullandığım numaraları aşağıda bulabilirsiniz. Revlon'un yine Photo Ready Liquid Highlighter'ını uyguluyorum. Bunu gördüğünüz gibi süngerimi alıyorum ve süngerimde kalanı tamamen uyguluyorum ve inanılmaz bir sonuç elde ediyorum. Sanki gerçekten içinden gelen bir ışıltı varmış gibi oluyor. Bu uygulamayı çok sevdim. Ve daha sonra birazcık daha yoğun olması için The Balm'ın Minimizer'ını uyguluyorum. Bunu hafif bir şekilde uyguladıktan sonra makyajımı yavaş yavaş tamamlayacağım. Son olarak da rujumuz var. Bunu yine burun kenarlarıma da uyguluyorum ve ruj olarak da yine Golden Rose'un matte rujlarından. Bu çok eski bir ruj burada. Belki bunu bulamayabilirsiniz. Ve makyajım bitti. Umarım yapmış olduğum makyajı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.